Dicle Üniversitesi Hastanesi Acil Serviste görev yapan Doktor Ali Fırat Ülgüt, sevk bekleyen hasta yakınları tarafından önce darp edilip ardından silah tehdidine maruz kaldı. O anlar güvenlik kameralarına yansırken mağdur doktor yaşananları anlattı.
Çocuk boğazda et parçası kalmasıyla acil servise başvurdu. Çocuğun gerekli tetkiği, takibi yapıldı. Tedavi aşamasında bir çocuk gastroenteroloji bölümü olmadığı için başka bir merkeze sevkini uygun gördük.
Doktorun boğazını sıkıp yumruklar savuran hasta yakınları Doktor Ali Fırat Ülgüt'e silah çekti. Silahı doktora doğrulttuğu esnada şarjörü yere düşen saldırganın hekimin meslektaşları tarafından silahı elinden alındı.
Elini masaya sertçe vurdu. Ardından sakinleştirmeye çalıştık ama fayda etmedi yani. Ondan sonra saldırı gerçekleşti. Tabii araya güvenlik görevlileri arkadaşlar, sağlık çalışan arkadaşlar araya girince bu defa silahına sarıldı. Neyse ki engel oldular. Daha kötüsünü yaşamadık. Yani bunun için mutluyuz diyebiliriz yani.
Dicle Üniversitesi Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor Mehmet Akdağ bu saldırıdan dolayı hasta yakınını kınadığını kaydetti.
Bu saldırıdan dolayı ben e, kınıyorum. Yapılmaması gereken hem sözel hem fiziksel e, şiddetin hem hukuki bir boyutunun hem de diğer e, bo, e, e, sağlık boyutuyla ilişkili zaten bakanlığımız ve Adalet Bakanlığı bu konuda çalışma yapmışlardır. Bu anlamda da umarım hukuk boyutunda da adliyede de bunların sonuçlarını göreceğiz.
Bu olay ne ilk ne de son olur.